Bir gün akşam evde otururken bir mail geldi. Mailde yurt bulamadığı için bir öğrencinin caminin, iki tane kız öğrencinin caminin bahçesinde beklediği yazıyordu. O öğrencilerimize hemen ulaştık. Kalacak yer ayarladık. Daha sonra taleplerin sayısı artmaya başladı. Bir de baktık ki öğrenciler için yurt konusu sadece Ankara'nın değil, tüm Türkiye'de bir sorun haline gelmiş. Onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim kıymetlimiz. Hemen işi gücü bırakarak bir hafta içinde organize olarak ekibimizi topladık, seferberlik ilan ettik. Bize gelen 6500 öğrencimizin bir tanesini bile açıkta bırakmadık. Onları başkente emanet eden bir tek ailenin bile, onları bize güvenip emanet eden bir tek ailenin bile başını öne eğmedik. İşte bizim en büyük projemiz budur.